Dostlar selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler, koleksiyonluk üst segment bir ürünle karşı karşıyayız. Şöyle ürünümüz Adnan Mirzaoğlu 49 habbe kolyeden Osmanlı. Malzeme fasete kesimdir. 49 habbe direkt koleksiyona girecek bir tesbihtir. Değerlidir. Eskidir. Osmanlı ateş. Ciddi bir parçadır. Her zaman denk gelecek bir materyal asla değildir. Koleksiyonluk ve koleksiyoner abiler değerlendirsinler. Adnan Mirzaoğlu piyasada bildiğimiz bir ustadır. Çok şık bir 7,5 milim civarı ortalaması olan 49 habbe Osmanlı ateş fasete kesim. Ortalama 15,5 gram. Naif bir tesbih. Günlükte kullanılabilir. Çok zarif bir malzeme. Gerçekten koleksiyonluk benim de hoşuma giden bir materyal oldu. Değerlendirin derim abiler. Şimdilik sahipsizdir. Şimdiden yeni koleksiyonerimize hayırlı olsun inşallah. Ürünümüzü inceleyebilirsiniz. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin abiler. Çok şık bir Osmanlı ateş abi. Zarif ve kibar bir üründür abiler. Ustamız Adnan Mirzaoğlu. Osmanlı ateş kolyeden abiler. 49 habbedir. 7,5 milim ortalama ölçü. Selamünaleyküm dostlar. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin.